You can touch this.
Tamam. Yani Türkçesi bana dokundurabilirsiniz. Dokundur. Elle. Dokundur. Elle. Dokun.
Şehre indim köyden, İstanbul bizim soydan. Köy gözümde tutmuyor, vazgeçmem ben şehirden. Sakın meraklanmayın, er geç afet çıktık. Taş toprak altın burada, keyfime dokunmayın.
Ona dokundur. Yok dokundurabilirsin. Gelin. Yok çek elini. Öperim.
Keyfim kaçırma hamdolsun, dönmem burada kalabilirsin. İnşaatta ustayım, her an tilkici olabilirim. Benden selam söyleyin, Ayşe'yi özledim fazla. Şehir bedenimi satın alabilir, ruhumu asla.
Bana dokundur. Beni elle. Ya dokun. Çek elini.
Yabancılık çekmiyorum, sanki doğma büyüme buralıyım. En fazla 3 sene sonra İstanbul'un kralıyım. Gece gündüz her daim resminize bakarım, gözlerinizden öperim, ellerinizden sıkarım.
Seni seviyorum. Elle. Dokun. Dokunabilirsin. Stop. Hele bir daha.
Mektubunuz gelince hasretle açıyorum. Kenefte odanın içinde orada yapıyorum. Allah sizi inandırsın, yalanım varsa namerdim. Ben bu kadar kebabı köyde bile yemedim.
Elleme cameş. Yok dokundurabilirsin. Taş dizebilirsiniz. Bana dokun.
Stop. Again lütfen.
Köydeki krallardan inanın burada da var. Herkes birazcık zönte, herkes birazcık da var. Medeniyet başka şey, hala gözünü sevdiğim. Dile kolay ne yapsın 15 günlük şehirliyim.
Can't touch this. Bana dokundur. Beni elle. Çek elini.